Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece gene bir vukuat olmuş. Şöyle göstereyim. Sıpanın her tarafı yaralı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ayaklar, her taraf paramparça. Lady dişi. Şuna bak, burnuna bak. Her taraf. Vay spa vay. Döşüne bakın arkadaşlar. Ayaklar zaten parçalanmış. Tabi bunu, bunu yapan daha da iyi kalmamış. Buyurun. Patron. Patron. Şuna bakın arkadaşlar. Ayaklar aynı şekilde. Paramparça. Dur oğlum dur. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kafa hepsi. Hepsi parçalanmış. Şimdi bunlar aynı kafesteydi arkadaşlar. Biz ne yaptık? Sabahleyin geldiğimde ayırdım. Ama kim ne yaptı ne etti bilmiyoruz. Ama ikisi de hışı çıktı. Yani Lady'yi çıkarttığımda Lady yürüyemiyordu bile. Zaten patronu çıkartmadım. O da aynıdır. Hatta bu kilolu olduğu için daha da kötüdür. Bunlar birbirlerini haşladılar arkadaşlar. Dün gece. Artık e, kafes arkadaşı patronun olmayacak. Lady'yi daha büyük erkeklerin yanına atarak yaparız. Dişinin yanına koyarsam e, şeyi patronu arkadaşlar böyle bir e, antiparantez geçeyim. Çünkü e, yavruyu bu yaşlarda dişi köpek bozar arkadaşlar. Karakterini bozar. Onun için kesinlikle e, artık boğuşma boğuşma işlerine girdiyse kesinlikle dişinin yanına bırakmayın. Tabii büyüğün yanına bırakmamak da daha iyidir de imkanınız varsa. Ben zaten gezdirerek yapıyorum. Gündüzleri Lady patron geziyorlar sırayla tabii. İkisini beraber koyduğumda veya ağa yanlarında bir tanesini koyduğum zaman yaptıkları şey köye gidiyorlar, ahırlara gidiyorlar. Onun için teker teker koyuyorum. Gitmesinler diye.
Dün geceki vukuatımız bu. Şimdi bunları yarın öbürsü gün bir karşılaştıracağım. Hatta ikisini aynı anda dışarı koyacağım. Oynasınlar diye. Ama tek başıma iken yapmayacağım bunu. Çünkü tek başıma yaptığım zaman ayırması da sıkıntı olur eğer dövüşürlerse. Dövüşmezlerse ne ala, ne, ne güzel. Buna bakın ya. Birbirlerini yediler. Ama yapacak bir şey yok. Şey Gürün, Gürün yanına koydum yavrum. Seni bugünlerde hava, halsiz görüyorum ha. He? Fazla bir havan yok. Oğlum, Gro. Arkadaşlar bakışları bile güzel değil. Gürünün çıkartıp bir gezdirip bir bakarım. Derdi neymiş? Öğreniriz. Asya'yı Karaoğlan'ın yanına koydum. Çünkü Gürün yem yedirmiyor. Çiftleşip çiftleşmediklerini bilmiyorum ama beraber durdular. Vallahi Gürün senin hiç halin hal değil. Ben bunlar için çekiyordum da videoyu. Senin bakışın hoşuma gitti. Gel oğlum gel. Gro. Tosun. Benim oğlum nerede? He? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Çekil kızım, çekil sen çekil. Aferin benim oğluma. Oğlum hasta olma sakın ha. Ya. Kuzeninin kızı. Yani akrabanın da. Arkadaşlar bu soyun özelliği işte sarı, çekik gözlü oluşları. Bunlar bu özellikler bunlar ikisinde de var. Tabi biraz daha uzun burunlu olacak şey. Neydi? E, ileride benim düşüncem patrona eş yapmak. Tabi ondan önce bir daha çiftleştireceğiz. Kimle çiftleştireceğiz bilmiyoruz. Ama böyle giderse bunlar eş değil, düşman olacaklar. Değil mi oğlum? Şuna bak hele ya, ayaklara bak. Şimdi bunlar havlamıştır. Bayağı bir perişan olmuştur. Ama yapacak bir şey yok. Pamuk. Kızım.
Sarsılmaz. Arkadaşlar çok sakin görüyorum köpekleri. Ben korkuyorum. Bu da Asena. Poyraz olan. Sonunda Poyraz şeyi susturdu. Pardon, Aykız Poyraz'ı susturdu. Babaşa. Babaşa. He. Arkadaşlar bunların gelişimi bir ara durduydu. Şimdi gene ufak ufak toplamaya başladı. Bu cadıyla Gürün'ün oğlu. Pireyle bir başım beladaydı. Şimdi topladı. Çok şükür artık o işi hallettik. Ama güzel bir şey çıkacak o. Hayır. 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 Hayır oğlum. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar genel olarak çiftliğin durumu böyle. Köpekler sakindi. Tabii genç köpekler birbirini yedi. Tabii onlar karakter e, kanıtlamasına girdiler. E, şimdi dişiye e, karakter göstermeye çalışıyor. E, yarın bir gün büyüyecek, sekiz on aylık olduğunda erkek köpekleri gösterecek. Aha. Böyle devam edecek. Ki bunu bozmadan yetiştirmek çok önemli. Genç köpekleri dikkat etmek lazım. altı aylıktan sonra el bebek gül bebek karakterine oturtturmanız lazım. Ezdirmeden, çizdirmeden. Yani patron. Patronun kalmamış yavrum. Yemiş seni, bitirmiş. Günün kahramanları Lady ile patrondu arkadaşlar. Gazi. Lan ne bölüşemediniz bu kadarla.
Oldu arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Yarın bir gün e, mutlaka şey yapacağız. E, bunları bir karşılaştıracağım. Yalnızken ayıramam. Onun için birileri varken koyulacağım. Bunları birbirlerine alıştırmaya tekrar çalışacağım. Ama inşallah sıkıntı olmaz. Bakalım. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.